Evet, siz sayabiliyorsanız sayın, ben sayamadım açıkçası. Hala bak şurada da var bir de.
That was fire, bro. Wow. Hey, chill. I'm still going. I'm still going. Hey, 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 hey. Ride in the Maserati, catch a body. She a hottie, call her shawty, look like a Barbie, cash out like Cardi, throw a party.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 6 ay önce aldım. Ağam şahım kaliteli bir şey almadım. Satacağım için bisikleti. Hani gerek yok diye düşündüm. Gidip de Maxxis çekmeye ne gerek var? Şöyle bir lastik aldım arkadaşlar, iki tane. Tabii kaç ay oldu. Değiştirmedim. En başlıca sebepleri kabak olması lastiğin, hani böyle düz olması benim daha çok işime geliyor. Daha rahat hareket yapıyorum. Atıyorum dead spin falan daha çok güzel yapılıyor. Yani daha rahat gidiyor böyle. Yani şöyle gördüğünüz gibi lastiğin haline dümdüz olmuş. Aslına bakılırsa işte kabak lastik alacağım da onlar da doğru düzgün bulunmuyor. Bir de benim jant ve lastik ebatına uygun düzgün bir kabak lastik mi diyeyim, düz lastik mi diyeyim, Maxxis Hawkmoor mesela, onun gibi lastikler yok piyasada. Yurt dışından getirsen zaten kaç bin liraya patlayacak. Ya zaten bir yandan bisikleti değiştireceğim için hani bunun artık gelişemiyorum fazla. Çünkü kadro açısı tam istediğim gibi değil, uyumlu değil. Tam stunt kadrosu gibi böyle bir kadro bakacağım kendime. Eğer varsa böyle satan bildiğiniz, benim demek istediğimi anlayanlardan bahsediyorum. Hani şöyle bir düz bir şekilde aşağıya doğru inik olan, az bir şey dar ama çok da 4 jant gibi olmayan bir kadro satan varsa bana DM'den yazabilir. Instagram Süleyman Kılınç yazarsanız çıkıyor zaten. Yani çok akıcı gidiyordu tabii, o yüzden değiştirmedim. Bir yandan da üşeniyordum az bir şey. Bugün parkura gideceğiz arkadaşlar. Kamyonla mı, belediye otobüsüyle mi ne gidince göreceğiz artık işte saat 2'de bir saat sonra falan. Bu lastiklerle parkura gidersem dağlık araziye ölürüm, kayarım yani. Şuna baksana da. Ama dün tüm hırsımı aldım, yaktım lastiği. Bir önceki videoda izlemişsinizdir. Yani büyük ihtimalle zaten bu videoyu izlediğinizde bir önceki o lastik yakma videosu yayınlanmış olacak. Şimdi bu lastiği taktığımda zaten bir 2-3 gün boyunca alışamayacağım. Çünkü dişleri daha yeni. Dengeyi rahat sağlayamayacağım kaç defa yaşadığım için. Sonra bisikleti satılığa çıkaracağım. Çünkü daha güzel bir bisiklet bakmak için kendimi geliştirmem lazım artık. Böyle sıktı baydı yani. Bunda adam akıllı gelişilmiyor arkadaşlar. Açık açık söyleyeyim. Ama rahat mı? Çok rahat tekere kalkıyor. Hani bu bisikleti alan arkadaşlarım, zaten süren arkadaşlarım hepsi söylüyor bu bisiklet çok rahat tekere kalkıyor diye ki bu bisikleti alıp birkaç saatte bile tek tekere çözenler bile oldu yani, o derece söylüyorum. Uzun mesafe yapanlar falan oldu böyle. Gerçekten tek teker için çok rahat bir bisiklet ama stunt yapmak için bu La Plagan'ın hareketleri olsun işte bilmem ne falan. Buraya pek eklettireceğim falan. Yeni bisikletime tabii. Güzel bir şey bulursam direkt alacağım ama bulamıyorum. Umarım bulurum. Veya biriniz karşıma çıkartır bir 4 jant kadrosu gibi düşündüm ama onun kadar da küçük olmayacak. Çünkü bu sefer rahat hareket yapamam. MTB kadrosu ama dar açılı ve aşağıya doğru olacak bir şekilde. 26 veya 27,5 olacak şekilde güzel bir bisiklet, temiz kadro veya bisiklet arıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Bu arada işte bugün parkura gideceğiz. Onun için videoyu sonuna kadar izleyin. Güzel şeyler gelecek eminim, umuyorum. Evet, şimdi lastiğin havasını indiriyoruz.
Evet, lastiği indirdik ki şu tekeri açmamız lazımdı. Çünkü bunları açmadan dış lastiği değiştiremeyeceğim böyle. Evet, ünlü YouTuber'ım beni çağırıyor. Ben gelmez miyim diyor. Takipçimiz geliyor arkadaşlar. Beni video çekecek şimdi. Yalnız olduğum için her zamanki gibi beni video çekecek. Hoş geldin kardeşim benim. Beni video çekersin inşallah.
Selamünaleyküm. Tamam çekerim.
Hadi çek bakayım, başlatalım şöyle. Çıkmıyor lan. Ha, çıktı. Şimdi bunu buraya koyalım. Kaç aydır, hatta bir yıl olacak yani şu kabak lastikle geziyorum. Çünkü rahat abi, yani diğer lastiğe göre rahat. Evet, şu tekerimizi de çıkardık şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce arka lastiğimizi çıkartalım. Lastiğimizi yarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Oğlum şu jantı temizlese miydik lan şöyle? Çok pis.
Başlattım mı?
Of, sese bak, yaklaştır bak. Yani sıradan bir rubleden bile böyle ses çıkıyorsa bu jantı temizleyeyim falan diyeceğim de zaten parkura gideceğim için kirlenecek. Yeni lastiğimizi şöyle gördüğünüz gibi. Shaoyang MTB Shaoyang marka. 3, 2, 1.
Süper yalnız.
Parlıyor. Evet, şimdi otobüsten indik. Bisikletler bir kısmı burada. Diğer adamlar da burada. Eyo. Koreli Harun arkadaşlar, afiyet olsun Harun Bey. Benim bisikletin olduğu otobüs tekeri patlamış. He, benim aynen onu yapmışlar, o yüzden biraz geç geliyorlarmış.
Otobüsü mü çekelim?
Şimdi Berkay aradı. Şu an herkes toplanıyor işte şöyle. Biz de onları bekliyoruz. Gelmesini falan. Yo. Abi niye her kamera görünce böyle yapıyor? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi su arıyoruz. Üf, manzara mükemmel ya. Birinin yine gidon girdi az önce. Bakkal mı bura? Aynen. Yo. Evet arkadaşlar, dondurma aldım kendime. Harun da burada. Harun yeter oğlum, yeter yeter, kamera oğlum. Tahmini olarak kaç bisikletçi var acaba? Oh yeah. Evet arkadaşlar, şimdi mekana geldik. Berkay da burada. Geçen çiğ köfteci arkadaş. Şimdi otobüsler gidiyor, bisikletlerin hepsi indi. Şu an herkes şurada. Çok çok fazla kişi var. Evet, siz sayabiliyorsanız sayın, ben sayamadım açıkçası. Hala bak şurada da var bir de. Yo.
Zaten aynen de yalan bende var.
Evet, lastiği ters takmışız arkadaşlar. Umarım ölmeyiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Oh yeah. Oha, kola bak, anasını mükemmel.
Biz arkadan mı gideceğiz?
Süleyman, şimdi çok kalabalık ya, biz en son gideceğiz uçmak için. Arman gelmedi mi lan?
Oo iyi. Ha?
Arman.
Armağan ölü o ya.
Arman'ım yok, gelse biz
Dayı gazlama. Aa dayı öldü öldü öldü.
spora başlamış.
He doğrudur. 4 jump'la gelmiş adam ya.
Adama diyorum ki sıram kadar verin.
Evet herkes iniyor şu an aşağıya doğru.
Ahmet Gök gel gel.
Ahmet Gök.
Ahmet gel, kalabalık.
Arkadan da ambulans geliyor şimdi basıyor. Allah'a şükür.
Kardeşim sen içme, yandan çıkaracaksın.
La gözüme toz girdi ananı. Oh yeah. Aa gözüme toz girdi hayvan gibi. Aa göremiyorum. <laughs> Toz tutma. Harun gel beraber inelim. Romantik olsun şöyle be. <laughs>
Onlarla birlikte inelim. Onların arkada ya, daha rahat. Biz öyle. Gidiyordum ha.
Aa gözüm gitti. Yemin ediyorum var hayatımda bu kadar toz yemedim.
Benim de.
Ha?
Yok ya. Yolu açın ya.
Yani orada az daha şu köşeye giriyordum ha biliyor musun?
Ben gidelim. Ya bunlar yürüyor, bunlar mı bekliyor?
Lastik kayıyordu. Evet arkadaşlar son gaz devam ediyoruz şu an. Aşağı uçmamız yok mu uçurumdan aşağıya? Whee! Daha gözüm. Allahu Akbar. Yo yo yo. Woohoo! Ölmek istemiyorum hayır. Yalnız buralar mükemmelmiş ya arkadaşlar. Evet birinin lastiği patlamış, geçmiş olsun. Yol bisikletiyle gelirsen böyle olur abi. Manuel manuel. İyi toz tuttuk ha.
Adam kaydı.
Evet ambulans önünün arkasından gidelim de ne olur ne olmaz.
Beyler kayarken bokunu çıkar.
Kamera kayıtta mı? Kırmızı ışık yanıp sönüyor mu? Kamera kayıtta mı? Okey.
Aa, ya.
Oğlum aşağı uçsak çok pis olur ha. Allah korusun.
Sül abi.
Efendim?
Gidin abi.
Durmaz. Ön frenin yok çünkü.
Ön frenim de yok, arkasından ne papuç ama.
<laughs>
<laughs>
Valiyi geçelim mi? Vali mi? Kaymakam mı?
Lan o az önce var değil miydi ya sıfır?
Evet, ambulansa tampon arkadaşlar.
Ki güvenemiyorum.
<laughs> Oh yeah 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 yeah. Of, şu kaydırmak kadar güzel bir şey var mı ya? Allahu Ekber. Merak etme abla, çarpmayız. Oğlum bu ne? Göremiyorum giderken, toz öyle bir giriyor ki gözüme. Keşke bir gözlükle falan gelseydim.
Çek çek, böyle durma, çekil.
Aa, ne bu ya? Abi devam et, devam et. Devam et, devam et, devam et. Devam et ya. Ne mızmız çıktılar.
Oo.
Kamera açık mı?
Ha yok.
Benim.
Ha açık açık, kırmızı yanıyordu.
Ha, aynen aynen. Oğlum abla orada kendi kendine düşmedi mi?
Tamam yavaş gidin, toz yapmadan. Toz yapmadan.
Biz bir şey değil mi? Bekleyelim, şu arkadan gelecek olan ekibi bekleyelim bence.
Yok yok, onlar önde, ne arkada?
Yo yo şey lan. Dağcılar.
Soldayım abla. Yavaş, bir düşmüş galiba.
Ben mi devam? Kanka ayarlarda kalmış kamera.
Bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel. Şöyle gel.
Abla.
Ablanın biri kenarda durma.
Ben geçtim.
Şu tarafa doğru
Geçtim 15 saniye geçtim.
İnsanlara cevap verme bak, hala oraya düşüyor. Lan şuraya doğru, ileri doğru geçin, şöyle olan.
Abilerim.
Ama böyle ön boşken yazdırmak acayip.
Evet arkadaşlar, şimdi biz hep herkesin inmesini bekleyeceğiz.
Ben gidemiyorum.
Yoksa şey oluyor.
Fren teker zaten zımparalanmış ama.
Amatör takım panik yapıyor, düşüyor falan böyle. Birkaç kişi gördüm düşen.
Bende de fren yok.
Sonra bize suç atıyorlar sanki ben yapmışım gibi.
Furkan abi atla aşağı. Atla atla.
Evet. Bekliyoruz, en son biz ineceğiz.
Açık bir yer.
Açık açık şu an kayıtta. Aa, Ahmet yok gitmiş. Tüh, Ahmet yok gitmiş.
Nasıl olamaz? Olamaz. Şeylerin önüne gitti. Yok bir şey yok.